Okumak özgürleştirir. Kitaplardan bir bölüm. Cumartesi Okumaları. Trabzon Hentbol Kültür ve Sanat Derneği sunar.
Son özgür ülken. Karnının üzerinde sürünürsün insan rengi taşlarda. Bir dost eli arayarak tutunup yukarılara tırmanabileceğin bir sözcük, seni taşıyıp götürecek bir ırmak. Korkunç susuzluğunu dindirecek bir ırmak, bir sözcük, bir el arayarak, inleyerek, titreyerek, dişlerin birbirine çarpa çarpa. Duvar boyu izler bırakırsın, kızıllıkları, kıvrımları, kokularıyla doğar doğmaz kuruyan güller. Ölmüş olmayı, kanatlı bir varlığa dönüşmeyi, hiç doğmamış olmayı dilersin. Keşke bir tanrın olsaydı, beni niye terk ettin diye seslenebileceğin. Dizlerinin, dirseklerinin üzerinde sürünür, kurumuş bir ırmak yatağıymışçasına çıkıp gidersin bedeninden. Başka bir dünyada açmak için kaparsın gözlerini. Henüz sönmemiş, henüz yaratılmamış bir dünya. Ağır ağır, acıyla ilerlersin gecede. Hep aynı gecede. Duvarın bitimindeki pencereye, bulanık camda yakalanmış uzak ve tuhaf insan yüzüne doğru. Lekeli, darmadağınık, zaman dışı. Kendi imgenin ardında bulanık bir görüntü biçiminde beliren dış dünyaya doğru ilerlersin. Ufukta bekleyen kılavuz yıldızının, senin yıldızındır o, buz mavisi çağrısına doğru. Pervaza tutunur, ağır ağır doğrulursun, yıkıntıların üzerinde yükselen yeni ay gibi. Gökyüzünün basamaklarını tırmanmak, soluk altın rengi bir ışığa dönüşüp geceye yağmak istersin. Karanlık sulara, insanların uzun, tedirgin uykusuna, yanmış ormanlarına düşlerin. Ayırt edemezsin artık taşın karanlığını geceninkinden, taşın gecesini insanınkinden. Sessizce aşağılara bakarsın, ıslanmış parlayan çatılara. Ne senden ne yokluğundan bir iz taşıyan sokaklara, meydanlara, köprülere, kentin karmaşık, kaygısız, kararsız ışıklarına. Yepyeni bir kayboluştan başka bir şey vaat etmeyen ufuklara. Sen yıldızlara teşekkür ederek yapayalnız, kıyasıya yalnız öldüğünde yıldızsız bir sabahta tek bir hamlesiyle öne düşen başının durdurdun geceyi. Hepimiz için durdurdun. Çok erken açtın kanatlarını. Daha ilk taştan basamaklarında göklere tırmanan merdivenin birini ışığa, birini karanlığa açtın. Son mumunu yakıp direncinin belki bir gülümsemeyle şafağa uzattın. İşte o an yeniden doğdu bir yıldız. Bir mucize gibi bakabileyim diye hayata gözlerini bende bıraktın.
Okuyalım, paylaşalım. Karanlığa bir ışık yakalım. Kitapla kalın. Kitap özgürleştirir.